Herkese merhabalar kıymetli dostlar. Bugün sizlere 2026 yılındaki asgari ücret oranından biraz bahsedeceğim. Ne kadar zam gelebilir, ne olabilir, geçen yıl ne oldu? Şimdi bunun temelinde size şöyle söyleyebilirim. Bu asgari ücret nasıl belirleniyor? Önce ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi asgari ücret 15 kişilik bir heyetten oluşuluyor. Bu heyetin içerisinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı var ve bununla beraber 4 tane hükümet temsilcisi, yani 5 tanesi hükümet temsilcisi, 5 tanesi işveren temsilcisi, 5 tanesi de işveren temsilcisi. Toplamda 15 üyeden oluşuyor. Bu 15 üye çoğunlukla ne tarafa karar verdiyse asgari ücret böyle neticeleniyor. Yani 15 kişi 8 kişilik bir çoğunluk oy verildiği zaman neticeleniyor. Ancak ki diyelim ki eşit kaldı asgari ücret zammı. Burada ne oluyor? Başkanın, yani Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın hangi tarafta oy kullandıysa o tarafın vermiş olduğu teklif geçerli oluyor. Şimdi bunu en başta belirtmiş olduk. Şimdi gelelim 2025 yılına. 2025 yılının yıl sonu enflasyon tahmini 28,5'tu. Orta vadeli planı da açıklandı geçen gün. Buradan baktığımız zaman geçen yıl %30'luk oranda bir zam verildi asgari ücrete. Bu da ne demek oluyor? Yani orta vadeli plandaki tahmin edilen enflasyondan daha yüksek bir zam verilmiş gibi ortada. Gelelim 2026 yılına. Şimdi 2026 yılında şu an için mevcut asgari ücret 22.104 TL. Bunun brütü 26.000 TL, işverene maliyeti ise 30.000 küsür lira. Şimdi işveren maliyetini bir kenara koyalım. Brütü de bir kenara koyalım. Biz nete bakalım. Net 22.104 TL alınıyor. Orta vadeli planda 2026 yılındaki tahmin edilen enflasyon %16. Yani bu ne demek oluyor? Minimum %16 zam gelecek. Ama bunun maksimumuna bakmak lazım. Şimdi Türk İş'in açıklamış olduğu açlık sınırı 27.111 TL. Şimdi hesaplamaları yaptığımız zaman eğer ki %20 zam geldiğinde, ben buraya yazmıştım, bakalım. %20 zam yapıldığında 26.524 TL'lik bir asgari ücret oranına ulaşılıyor. Ancak %25'lik bir zam geldiğinde 27.630 TL oluyor. Yani %25 zam yapıldığı zaman Türk İş'in açıklamış olduğu açlık sınırının üzerinde bir zam olmuş oluyor. Ancak %20 açıklandığı zaman açlık sınırının altında bir oran oluyor. Ancak Dediğim gibi orta vadeli planda tahmin edilen enflasyon %16. Buradan da çıkarım yapacak olursak tüm asgari ücretlere muhtemelen %20 maksimum 25 zam gelecek. Yani onun üzerinde afaki %30'lar konuşuluyor ama onun verileceğini ben tahmin etmiyorum. Böylelikle muhtemelen asgari ücretin zammıyla beraber alınacak net ücret 26.000 TL civarında olunacak. Umarım bahsetmiş olduğum bu bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.